Muhterem Divan, Sayın Genel Başkan Yardımcım, çok kıymetli milletvekillerimiz, Ankara 2 Nolu Barosu'nun değerli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, çok kıymetli basın mensupları ve bugün genel kurulumuza davetli olarak gelmiş çok kıymetli misafirlerimiz ve bugün bu genel kurulu teşekkül ettiren, ucuz bir hamasetin ya da gündelik bir siyasetin değil, gerçek manada hürriyet ve haysiyetin kavgasını vermek için yüreklerini burada birleştirmiş, milli değerlerle mesleki değerleri bir araya getirmek suretiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında Türk milleti adına yeni bir mukavemet kalesi inşa etmek için el ele gönül gönüle vermiş çok kıymetli meslektaşlarım, hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <coughs> Konuşmama başlamadan önce yüksek müsaadelerinizle her gün yeni bir elem, her gün yeni bir acı, her gün yeni bir keder haberini aldığımız, mazlumların, kadınların, çocukların ve çaresizlerin her gün katledildiği ama onların çığlıkları karşısında medeni dünyanın insanı çıldırtacak suskunluğunu her gün hayretlerle izlerken hem bu suskunluğu hem de bu zulmün asli sahibi olan İsrail'i sizlerin huzurunda bir kere daha lanetliyorum. Ve bir Türk milliyetçisi olarak, Türk milletinin bir evladı olarak ve aynı zamanda sizin bir meslektaşınız olarak yalnız İsrail'in uygulamış olduğu bu zulmü değil, dünya üzerinde hangi kökten, hangi kökenden, hangi mezhepten ve meşrepten geliyor olursa olsun, zulme uğrayan her kim varsa onun yanında abide gibi yükselmenin, Türk olmanın, Türklükle yoğrulmanın bir gereği olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bir taraftan bu genel kurul vasıtasıyla dünyanın dört bir yanında gerçekleşen bütün zulümleri lanetlerken, lanetlemenin ötesinde, yani mazlumların bu çığlığına bir haykırışla karşılık vermenin ötesinde Türk dünyasının ve İslam dünyasının da yapması gereken mutlaka ama mutlaka daha etkili çözümleri üretmesi gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla inşallah bu acılar, her gün bizi kedere sevk eden bu acılar bir başka hayra vesile olur ve Türk İslam dünyası bu vesileyle kendini esaslı bir sorguya çekmek suretiyle bundan sonra bu zulümler karşısında bir daha yaşanmasın diye nelerin eksik yapıldığını, nasıl kendimize gelmemiz gerektiğini esaslı bir şekilde ve birlik beraberlik ruhuyla masaya yatırarak daha etkili çözümler üretmeye başlar. Çok kıymetli meslektaşlarım, değerli genel kurul, çok kıymetli misafirler.
Bugün Ankara 2 Nolu Barosu'nun günden güne kurumsallaşan ve kök salan Ankara 2 Nolu Barosu'nun bir genel kurulu vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bizim burada bulunuşumuzu, Ankara 2 Nolu Barosu'nun bir parçası olmamızı bugün hala sindiremeyen ve bunu sorgulayanlara buradan neden burada olduğumuzu açıklamak ve bunun cevabını vermek istiyorum. Ankara 2 Nolu Barosu'nun, İstanbul 2 Nolu Barosu'nun, yani 2 Nolu Baroların kuruluş gerekçelerini bugünün gündelik siyaseti ve çekişmeleri içerisinde arayanların büyük bir gaflet uykusu içerisinde olduklarını bilmesi gerekiyor. Bizim kuruluş hikayemiz, bizim burada bulunmamızın gerekçelerini illaki tespit etmek istiyorlarsa sadece bugüne değil, bundan tam 100 yıl öncesine ve milli mücadelenin cereyan günlerine geri dönmeleri, Ankara 2 Nolu Barosu'nun mensuplarının buradaki ruhun ve felsefenin köklerini bundan 100 yıl öncesinde aramaları gerekiyor. Evet, bundan tam 100 yıl önce, bundan bir asır önce Galiçya'da, Yemen'de, Allahu Ekber dağlarında belki de bu salonda bulunanların dedeleri ve akrabaları artlarında sizlere bir vatan bırakabilmek için gittiler ve bir daha geri dönmediler. 90 bin askerimizi Allahu Ekber dağlarında yitirdik. 200 bin civarında askerimizi Çanakkale'de yitirdik. Yemen'deki, Galiçya'daki kayıplarımızı henüz bilmiyoruz. Avrupa'nın hangi ülkesine turistik gezi amacıyla giderseniz gidin mutlaka sorun. Orada ismi, kökü, köyü bilinmeyen size bir vatan bırakabilmek için gitmiş, o diyarlarda şehit düşmüş dedelerinizin kabirleriyle karşılaşırsınız. İşte onların yüksek fedakarlığının neticesi olarak, onların aziz hatırasına sığınıp, onların bakiyesinden geriye kalanla birlikte iman dolu yürekleriyle artık bitti denilen bir millet, dünyayı ve insanlığı şaşırtacak bir mücadeleyle bir istiklal harbi vermiş ve 1923 tarihinde son bağımsız Türk devletini tüm dünyayı hayrete düşürecek bir azim ve kararlılıkla inşa etmiştir. 29 Ekim 1923 tarihinde bu devletin adı konuldu. Bu devlet Türkiye Cumhuriyeti olarak dünyaya ilan edildi. Ve yeni kurulan Kuvayi Milliye ruhuyla inşa edilmiş bu devlet sadece 5 ay sonra 3 Nisan 1924 tarihinde Muhamat Kanunu çıkardı. Neydi Muhamat Kanunu? Eski adıyla muhamiler, yani avukatlara ilişkin kanunu 5 ay sonra çıkardı. Şimdi denilebilir ki yeni kurulmuş, harpten ve savaştan çıkmış bir devlet 5 ay içerisinde 3 Nisan 1924 tarihinde acelesi neydi de avukatlık kanunu bir an önce çıkardı. Acelemiz vardı çünkü şunu çok iyi biliyorduk ki dedelerimiz Galiçya'da, Yemen'de şehit düşerlerken Türkiye'de İstanbul Barosu işgal kuvvetlerini aklama merkezi halinde ve namusunu, sözlerini, demeçlerini, gayretlerini Anadolu'nun ihlası ve imanı üzerine yönetmişti.
Ve 3 Nisan 1924 tarihinde kurulan yeni Muhammed Kanunu ile beraber, gerçekleşen kanunla beraber bir tasnif komisyonu kuruldu, bir inceleme komisyonu kuruldu arkadaşlar. Ve Türkiye'deki tüm barolar, yani işgal döneminde işgal kuvvetlerinin arka karakolu gibi görev yapan tüm barolar incelemeye alındı. Uzun istatistiklerle ben sizin başınızı ağrıtmak istemiyorum ama sadece İstanbul Barosu'nda 961 avukat görev yapmaktayken bu 961 avukatın sadece 431'inin mesleğe devam etmesine karar verildi. Çünkü geriye kalanının açık bir şekilde ihanetleri tespit edildi. Bu tasnif komisyonunun yaptığı incelemenin neticesi olarak Rum ve Ermeni avukatların %75'i, Yahudi avukatların %57'si ve özür dilerim, Yahudi avukatların %47'si, Müslüman avukatların da %43'ünün, diğer inançlara bağlı avukatların da %46'sının çalışma ruhsatları ve avukatlık izinleri iptal edildi. Bu dosyaları incelediğinizde bir şey görürsünüz. İstanbul Barosu'nun 431 temiz avukatı dışındaki avukatlarının aynı zamanda ahlaki kriterden dolayı meslekten men edildiğini görüyorsunuz. Peki ahlak kriteri neydi? Ahlak kriteri şuydu. İşgal kuvvetleri tarafından Anadolu'nun dört bir yanında kurulmuş, özellikle Yunan ordusu tarafından kurulmuş mahkemelerde mesleğine devam etmek suretiyle Yunan işgal kuvvetlerinin bütün hükümranlık haklarını kabul eden meslek erbabıydı. Az evvel bu meslek erbaplarının etnik kökenlere göre dağılışını söyledim. Bunu niye söyledim? Bir ayrımcılık için söylemedim. Bunu şundan söyledim. Bilakis Cumhuriyeti kuran Kuvayi Milliye iradesi köküne, kökenine, mezhebine bakmadan tek bir kriterle, vatan müdafası içerisinde yer alıp yer almadığı kriterine göre sadece İstanbul Barosu avukatlarının yarısından fazlasını meslekten men etmişti. Burada elbette ki bir gaye ve niyet vardı Cumhuriyet'in birinci yüzyılı başlarken. O niyet şuydu. Barolar ve meslek kuruluşları da son bağımsız Türk devletinin milli menfaatlerine uygun olarak konumlanacak ve son Türk yurdu, İslam dünyasının kutup yıldızı ve tüm mazlumların sığınacağı son liman misyonunu görecek bu devletin hakkına ve hakikatine uygun olarak, Anadolu insanının değer yargılarına uygun olarak devletinin yanında konumlanmak suretiyle bu barolar da milletin ve devletin bir sesi olarak yeniden teşekkül edecekti. Şükürler olsun bu 3 Nisan 1924 tarihli kanunla birlikte Cumhuriyet'in kurucularının göstermiş olduğu yüksek hassasiyete uygun bir şekilde barolar yeniden konumlandı. Ne zamana kadar konumlandı? 27 Mayıs 1960 askeri darbesiyle birlikte İstanbul Barosu dünya hukuk tarihine bir utanç vesikası olarak geçecek ve o kararın altında imzası olanların 7 sülalesini 700 sene bir daha bırakmayacak bir ayıba imza attıkları güne kadar.
Az önce değerli Genel Başkan Yardımcımız Yaşar Yıldırım Bey dedi ki darbe dönemlerinde avukatın olmadığı günleri yaşadık. Yaşar abi, avukat vardır. Avukat her yerdeydi ama İstanbul Barosu 27 Mayıs 1960'ta yönetim kurulunu toplamış ve şöyle bir karar vermişti. Demişti ki Yassıada'da yargılananların avukatlığını yapmak yasak. Kimse onlara avukat olarak gitmeyecek, bu bir yönetim kurulu kararıdır diyerek bunu dünyaya ilan etti. Yassıada'da idamla yüz yüze kalmış, işkenceler altında sorgulananlar maalesef ki bir avukat dahi tutmaktan aciz bir hale getirildiler. Savunma 27 Mayıs tarihinde İstanbul Barosu'nun vermiş olduğu bu kararla bizim en kutsalımız ve mukaddesimiz olarak kabul ettiğimiz savunma hakkı o günden bugüne kadar siyasallaşmış baroların elinde sadece ama sadece Türkiye Cumhuriyeti'ne meydan okuyanlara, sadece ve sadece, sadece terör örgütlerine taşeronluk yapanlara verilmiş bir imtiyaz gibi sunuldu. Nerede terör örgütü soruşturması geçiren ve Türkiye Cumhuriyeti'ne meydan okuyan, Türk askerine kurşun sıkan birisi varsa mutlaka ama mutlaka onların sesi olmaya gayret gösterdiler. 27 Mayıs'tan sonra kabul edilen 1961 Anayasası'nın getirdiği özgürlük ortamının bir neticesi olarak sinsice tüm meslek kuruluşlarımızla beraber barolarımız işgal ve iğdiş edilir hale geldi. Yasa dışı sol örgütler tarafından birbiri ardına bu barolar işgal edildi. Gün geldi bu işgal tamamlandığında değerli meslektaşlarım, neticesi ne oldu biliyor musunuz? Bunların Türk milletiyle, Türk milletinin değerleriyle ve mukaddesleriyle, Cumhuriyetin kurucu iradesiyle, kuruluş felsefesiyle hesaplaşabilmek adına namlularını Türk milletine çevirdiklerinde ağızlarından çıkan her söz, yaptıkları her açıklama, verdikleri her demeç Türk milletine sıkılmak üzere namluya sürünmüş bir kurşun etkisi yarattı. Bütün mesleki faaliyetleri bir tarafa bırakıp Türk milletinin mukaddeslerine savaş açar hale geldiler. İşi şirazesinden çıkartıp 3 Nisan 2020 tarihinde Helin Bölek diye bir terörist için Ankara Barosu'ndan, bizim meslek kuruluşumuzdan taziye yayınlayacak kadar işi şirazesinden çıkardılar. Ağustos 2020 tarihinde Ebru Timtik isimli DHKPC'li bir teröristin posterini Cumhuriyet'in müeyyidesi olmak üzere kurulmuş İstanbul Barosu'na boydan boya asacak kadar işi şirazesinden çıkardılar. Bunlarla yetinmediler. Bir tanesi bir baro başkanı çıkıp Ulaş Bardakçı'yı Türkiye'nin, Türk gençliğinin kutup yıldızı ilan etti. Kim Ulaş Bardakçı? 12 Mart muhtırasında 1971 yılında şerefli bir Türk subayı olan Dinçer Erkan'ın 14 yaşındaki kızı Sibel Erkan'ı Mahir Çayan'la birlikte kaçırıp küçücük bir kız çocuğunu günlerce rehin alıp aç susuz pazarlık vasıtası haline getirip 14 yaşındaki bir kızı işkence tezgahından geçirecek kadar insanlığını yitirmiş bir teröristi ve daha sonra silahlı kuvvetlerle, güvenlik güçlerimizle o kızı kurtarmak için girilen mücadelede silahlı kuvvetlerle girdiği çatışmada hayatını kaybetmiş bir terör artığını Türk gençliğine kutup yıldızı sunacak kadar iş şirazesinden çıkardılar. Bununla da yetinmediler değerli arkadaşlarım. Bununla da yetinmediler. O kadar çok örnek verebilirim ki size. Ama bizi örnekleri çoğaltma külfetinden Ankara Barosu kurtardı. Neden Ankara İkinoğlu Barosu'nda olduğumuzun cevabını düzenledikleri genel kurulda bir kere daha ortaya koydular. Sayısız örnek vermem gerekirken ibretlik bir hikayeyi Türk milletinin gözüne soktular. Neden İkinoğlu Baro'dayız? Çünkü Ankara İkinoğlu Barosu'nda 40 bin insanı şehit vermiş bir terör örgütü liderine kürsüye çıkıp da övgüler dizecek bir haysiyetsiz yoktur. Bu cüreti, yani 40 bin memleket evladının katledilmesi emrini vermiş bir eşkıyayı çıkıp da Ankara İkinoğlu Barosu'nun kürsüsünden methetmeye, ona övgüler dizmeye kalkan bir çılgın olursa, burada onun alnını, yedi sülalesinin alnını karışlayacak 2500 tane memleket evladı vardır. Dolayısıyla Ankara İkinoğlu Barosu'nu bir fantazi olsun diye kurmadık. Ankara İkinoğlu Barosu'nu ara ara toplanacağımız, ara ara bir araya geleceğimiz, birbirimizi göreceğimiz bir etkinlik olsun diye de kurmadık. 3 Nisan 1924 tarihinde Cumhuriyet'in birinci yüzyılının kapılarını aralayan dedelerimiz, yani Amasya Tamimi'nin altında imzası bulunan ve bugün o imzaları da bir şeref payesi kabul eden torunları olarak 3 Nisan 1924 tarihinde Muhamat Kanunu'yla beraber avukatlığın sadece avukatlık olmadığını, avukatlığın aynı zamanda milli bir duruş gerektirdiğini, milli bir haysiyet gerektirdiğini, bir feraset gerektirdiğini düşünmek suretiyle yeni baştan kodlayan dedelerimizin bize bıraktığı mirasın bir gereği olarak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının kapılarını aralarken, Türk ve Türk yüzyılı olarak ilan ettiğimiz, Türk ve Türk yüzyılı olarak yaşayacağımız bu ikinci yüzyılın kapılarını aralarken tıpkı onların mirasçısı gibi, onların bize bıraktığı mirası şeref ve haysiyetinin bir parçası olarak taşıyan torunları ve evlatları gibi yeni bir milli mukavemet yuvası kurabilmek ve inşa edebilmek. Avukatlığı yalnız avukatlıktan ibaret olarak değil, aynı zamanda bir hürriyet ve haysiyet kavgası olarak yeni baştan inkişaf ettirebilmek adına Cumhuriyet'in 2. yüzyılında bu baro yasasını çıkardık. O baro yasasında buradaki çok kıymetli milletvekillerimizin ve bizlerin de imzası var. İşte bu felsefeyle Ankara 2 Nolu Barosu kuruldu. Ve Allah'a şükürler olsun ki her gün kurumsallaşan, her gün kökleşen, her gün bütünleşen yapısıyla günden güne Türk milletinin azim ve kararlılığına ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 17. bağımsız Türk devleti olarak kainatın son gününe kadar bu coğrafyada tüm mazlum milletlerin sığınacağı bir liman ve onlara sunulmuş son umut olarak kainatın son gününe kadar var olması için mücadele edecek evlatlarından müteşekkil bir mukavemet yuvası olarak kurumsallaşmaya devam ediyor. Kurumsallaşma kökleşme demektir. Kökleşme bütünleşme demektir. Bütünleşme kucaklaşma demektir. Ama bu güzel hasletlerin her birisi, yani kökleşme, bütünleşme ve kucaklaşma, bunların her birisi bir değer olarak var olacak ama hiçbirinin de bu demokratik yarışa ve bu rekabete ve değişime engel olmayacağını da bileceğiz. Bu kavramları birer mukaddes gibi başımızın üzerinde taşıyacağız. Buradaki her meslektaşımızı, hangi siyasi angajmanı olursa olsun, hangi siyasi partiye inanırsa inansın, hangi kökten, hangi köyden ve memleketten geliyor olursa olsun, mezhebi ne olursa olsun bir kardeş gibi görüp ay yıldızın altında birlikte mücadele edeceğimiz bir dava arkadaşı, bir meslektaş gibi telakki edeceğiz. Ama aynı zamanda kardeşçe gerçekleştireceğimiz bu genel kurullarda değişimi tartışacağız. Bu genel kurullarda kökleşme ve kurumsallaşmanın değişimle beraber hangi noktaya evrilebileceğini bir arada müşahede edeceğiz. Sonuç ne olursa olsun bu salonlardan kardeşçe çıkacağız. Çünkü bizim sadece iki nolu baronun üyeleri olmadığımızı, bizim 3 Nisan 1924'te dedelerimizin yapmak isteyip de 1960 darbesinden sonra yarım kalmış projelerinin bugün 2. yüzyıla taşıyan unsurlar olduğumuzu bileceğiz. Her bir arkadaşımızın kıymetli olduğunu bileceğiz. Rekabeti asla ve asla bir husumete çevirmeyeceğiz. Kardeşçe ve muhabbetle, emeğe geçen herkese şükranlarımızı sunmak suretiyle her bir meslektaşımızı Türkiye Cumhuriyeti'ni geleceğe taşıyacak, karanlığı aydınlığa çevirecek, dünyadaki bütün mazlumlara umut olabilecek bir değer olarak kabul ederek, küçüğüyle büyüğüyle büyük bir şevkle ve muhabbetle Allah nasip ederse Ankara 2 Nolu Barosu'nu, İstanbul 2 Nolu Barosu'nu Türkiye Cumhuriyeti'nin parlayan yıldızları ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında konumlanmış birer abide olarak yaşatacağız. Dolayısıyla ben bugüne kadar Ankara 2 Nolu Barosu'nun kuruluşundan bugüne kadar görev yapmış olan bütün arkadaşlarımıza, hangi dünya görüşünden olurlarsa olsunlar, Hangi kökten ve köyden gelirlerse gelsinler, az önce de söylediğim gibi. Bundan sonra da bize nasıl bakacak olurlarsa baksınlar. Hiç fark etmez. Her birisine sizlerin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Her bir arkadaşımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve Allah nasip ederse inşallah bu genel kurulun iradesiyle pazartesi sabahından itibaren yine bu genel kuruldaki arkadaşlarıyla bütünleşmiş ama Ankara 2 Nolu Barosu'na yeni bir heyecan verecek ve özellikle de şu kamu yeni bir heyecan verecek Ankara 2 Nolu Barosu'nu kurumsallaştırma ve kökleştirme yolunda gerçek adımlar atacak yeni bir yönetimle birlikte inşallah bu bütünleşmeyi tamamlayacak bir kadronun da iş başına gelmesini diliyorum. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım ve değerli meslektaşlarım, her iki adayımızdan hangisi kazanırsa kazansın, benim sizlerin huzurunda bir dilek ve temennim var son olarak. Vaktinizi çok aldığımın farkındayım. İnşallah az evvel de dediğim gibi Ankara Barosu değişime şans vermek suretiyle, değişime kapı aralamak suretiyle kurumsallaşmasına ve kökleşmesine devam eder. Ama iş başına gelen kadromuzdan özellikle ricamız var. Bu kamu avukatlarının feryadını kendi feryadımız gibi kabul edip hep beraber mücadele etmek zorundayız. Kamu avukatı arkadaşlarımız gerçekten çok zordalar ve müşkülat içerisindeler. Artı bir başlık daha var. Bütün meslektaşlarımızın derdi. Umut ediyorum ki el ele bunun da bir çözümünü üretiriz. Avukatların bu vergi mevzuatıyla imtihanına artık hep beraber bir çekidüzen vermek zorundayız. Türkiye'nin en güçlü sivil toplum kuruluşları olarak vergi adalet dilimi içerisinde belki en fazla haksızlığa uğrayan meslek gruplarının başında geliyoruz. Ve ondan da öte haksızlığa uğradığımız gibi de haksız ithamlarla da sürekli karşı karşıyayız. Dolayısıyla iki başlığın çözümü için yeni kurulacak yönetimin bizlerle beraber çok kıymetli milletvekillerimizle beraber el ele vermek suretiyle özellikle bu vergi adaletinin gerçekleştirilmesi ve kamu avukatlarımızın artık tükenmiş nefeslerine yeni baştan can olabilecek, yeni baştan nefes olabilecek çözümler üretmek konusunda el ele mücadele etmesi benim dilek ve temennimdir. Tekrar bu nazik davetiniz için üyesi olmakla iftihar etmiş olduğum Ankara 2 Nolu Barosu'nda bana sizlere hitap imkanı verdiğiniz için bütün meslektaşlarıma, değerli Ankara 2 Nolu Barosu'nun başkanı ve yönetim kurulu üyelerine ve muhterem divanımıza sizlerin huzurunda bir kere daha teşekkür ediyor. Genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun.